En genç yıldız Lira, gökyüzünün kenarından hiç ayrılmamıştı. Her gece ayın fenerlerinin uyuyan köylerin üzerinde salınmasını izler, aşağıdaki dünyaya dokunmaya hayal ederdi. Bir akşam Brisk adında gezgin bir esinti fısıldadı, "Eğer ışığına gümüş bir iplik bağlarsan seni aşağıya taşıyabilirim." Lira tereddüt etti. Bilinmeyenden korkuyordu ama merak korkudan daha parlaktı. Ay ışınlarından ince bir iplik ördü ve Brisk'in onu kaldırmasına izin verdi. İniş, parıldayan sisten bir çağlayandı ve toprak onu kokulu çamlar ve gülen derelerle karşıladı. Çocuklar çayırın üzerinde gezinen hafif bir ışıltıyla uyandılar. Gözleri meraktan kocaman olmuştu. Lira, takım yıldızları hakkında hikayeler paylaştı ve çocuklar ona kara hindiba dileklerini nasıl eğireceğini öğretti. Şafak ufku boyadığında Brisk ona geri dönmesini hatırlattı. Lira, çayıra teşekkür etti ve gece çöktüğünde ziyaret edeceğine söz verdi. O yükseldi, gümüş ipliği gün doğumunda eridi ve aşağıdaki dünya onun hikayelerini her fısıltılı rüyada canlı tuttu. O andan itibaren gökyüzü ve yeryüzü dinledi, cesaretin dünyaları birleştirebileceğini hatırladı.